Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir Minecraft. Artık söylemiyorum yanımda kim olduğumu. Zaten anlatılıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda başka birisi yok. Ve yine video dışında yaptığım şeyi yapıyorum.
Ha, iyi alt yedim.
Ve burada geldi mi? Pardon.
İyi alt yedim.
Gelmemiş, sorun değil.
İyi alt yedim.
Burayı da toplayalım. Orayı sonra çapalarız.
Ben seni çapalayacağım.
Ben böyle yapma. Videodayız farkındaysan. Arkadaşlar senin esprilerin yüzünden hayata bakış açıları değişti.
Espri yapma. Arkadaşlar bir tane espri patlatıyorum. Ee,
Arkadaşlar kulağınızı kapatın.
videoyu kesebilir, ki videoyu izlemeyi durdurabilirsiniz bu espriden sonra. Zaten sınıftakiler biliyordur büyük ihtimalle, patlatıyorum arkadaşlar. Kasap derdinde Sibel Can. Biliyorum arkadaşlar, çok kötüydü. Arkadaşlar son bir kez daha patlatıyorum.
Sakın.
Patlatıyorum arkadaşlar. Tam yatıyorken ben çayı demledim. Yok, e, ben çayı koydum Demi Lovato.
Arkadaşlar niye oyun modu güncellendi diyorsa bir videodan görmüştüm ve geçiyorsun.
Aa, zombi Pigman reis.
Hem de büyülü kılıcıyla.
Zombi Pigman abi. Zombi Pigman'le bir zombi.
Arkadaşlar oyun bug'ından dolayı böyle oldu. Ve şunu vay.
Ria Port Venezia. Bir tane daha uf. Gold Nugget abi.
Aynen. İyi oldu bu. Farklı nedir? Farklı renklerde nedir? Bunu da öğrendiğim kadar tabi Anıl'la ben diğer Anıl. Biliyorsunuz ki birkaç video önce açıklamıştık. Daha doğrusu ne kadar video önce bilmiyorum da. Şimdi ne kadar fazla fark ettim. Kanalları çok fazla takip ettiğimiz için. Bunu da öğrendim Minecraft evinden.
Evet.
Minecraft.
Ben de izledim o videoyu.
Ondan öğrendim. Ama denedim. Bir şekilde benim premium data olduğu için oyuncu bulunamadı deyip ko ko komut bloğunu bana vermedi. Yoksa yapacaktım, her şey hazırdı. Şimdi çapalayalım.
Anıl da bir yan oradan bir yanda oradan yatıyor. Burada değilmiş çapa. Arkadaşlar bu benim birazcık tarla için uğraşacağız. Şunu da alalım. Çapa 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 çapa. Arkadaşlar ben bakan kör olduğum için şu anda onu bulamıyorum. Ee, demirden yapayım o zaman. Ya da cidden yoktur. Demirden çapa yapayım. Ama oraya yapmaz mısın?
Yatmam. Ve kürek değil çapaymış. Kürek sanıyorum. Adam demir çapa yaptı ya. O kadar zenginiz.
Arkadaşlar bir de bu buna şöyle bir şey eklemeyi düşünüyorum. Birazcık daha eğlenceli olsun diye. Şey modu, Lucky Block modu. Tabii o yapılmıyor. O yüzden şöyle düşündüm. üç tane altın külçesine bir tane Lucky Block. Tabii onların modları var. yüzde seksen sanslı, yüzde seksen sansız, yüzde elli, yüzde elli, ben yüzde elliye yüzde elli alacağım. Onun içinden Diamond Set de çıkabiliyor. T N T de çıkabiliyor yani patlayarak. Hem öldürebilir hem sevindirebilir. Kumar gibi bir şey ama üç altın külçesine onu alacağız. İnşallah bize şanssız çıkmaz. Hatta şanssız şanslı almadığım bir sonraki videoda alacağım onları. üç tane altın külçesini. Lava atacağım. Zaten lava bulmak artık benim için çok basit. Sonrasında game mode'da şey alacağım. Lucky Block bulma, modu kurmak çok basit. Gidelim bakalım. Belki olabilir. Ve arkadan da annemin sesleri geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar şu anda kardeşim ağlıyor. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle duyuyorsunuz. Şu anda Nether yükleniyor. Arkadaşlar biz videoyu burada kestik çünkü çok uzun sürüyor. Burada keselim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam videoyu başlatacaktık ki bir anda oyun bug'ına girdi. Gaz demir zırha tek attı. O gazla sonrasında game mode'a girip öldürdük. Şu anda tam şuradan attı. Nether'ı da yıkmaya başladı. Çünkü onu yıkamaz. Eşyalarımız kurtuldu sağ olsun. Game mode'dan almadı eşyaları. Şimdi barışçıldaydı zaten ayarlar. Normal alalım. Nether'da. Ve zombi gelmiş. Zombi pigman gelmesini bekliyor. Orada envanter düzeni yapalım. Arkadaşlar yine kaldığımız yerden devam ediyoruz ki yerimiz yok.
Şerefsizin sesi gelmeye başladı. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim ama tam bir şerefsiz. Anda bir yandan gülmeye başladı. Serra.
Aşağıda.
Aşağıda diyeyim. Şurada. Zombi piknik.
Sen ne arıyorsun?
Gaz sesi geliyor. Gazçı.
Hortlak gözyaşı mı?
Onun için değil.
Arkadaşlar bu arada iksir yapmayı yap yapmaya başlayabiliriz. Ama sadece bu
Arkadaşlar bu da.
baktan dolayı korkuyor Çınar.
Aynen.
Ve bu.
Allah!
Ay.
Ah! Küçük! Küçük velet! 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 Eee oyun bağı. Lan! Lan oyun bağı!
Velet. <laughs>
Velet! Velet!
Arkadaşlar yorumlara, ya yorumlar dediğim şeye
Dur. Arkadaşlar bunu yaptığım için çok özür dilerim. Vallahi bir daha olmayacak.
arkadaşlar oyunun açıklamasından velet yazabiliriz.
Aynen. Bunu yazmaktan pek hoşlanmak hoşlanmasam da.
Gerçekler acıdır. <laughs>
Aynen. Canlı olsun hemen başlayacağız. Yani arkadaşlar benim gibi acemiye bunlar saldırırsa olacaklar budur.
Çınar kendi kazdığı kuyuya kendi düştü.
O velet yüzünden oldu her şey. O velet, ol, o velet olmayaydı. Normal. Normalde bile ölüyorsak başında da gelmiyor. Kolay çok basit olur.
Zor alır.
Orada zaten arkadaşlar oyun bug'ı olduğu çok belliydi video dışında.
Gast.
Çünkü zombi pigmeni öldürmediğim halde şurası full envanter şey doluydu. Demir kılıç. Bir tanesini burada duruyor hala.
Arkadaşlar sesi gelmeye başladı.
Aynen şerefsizin. Oralarda bir yerde.
Arkadaşlar bu arada son bir dakikamız gibi bir şey.
Aynen.
O parti var.
Oraya dalmak istemiyorum arkadaşlar.
Yaşayamayacağını biliyor çünkü.
Aynen. Makro ile dalsam herhalde anca. Örneğin şununla dalsam yenerim de. Dalmam yani. Şuna baksana.
Redin.
Arkadaşlar iki saat burada bekleyeceğiz şimdi.
Arazi indiriyor.
Bura, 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 burada istiyorum.
Zombi zombi bir tane daha var. Zombi şu an, şu an çok hatalı. Gerine direkt gitmesini bekliyorum.
Hayır.
Ve geri gitti.
Onu videodan sonra E B S belleyeceğim arkadaşlar. Ve o
Video